Evet.
Belediye başkanı olarak.
Ben izleyiciler not, e, Manavgat'ın merkezi denizden yaklaşık üç dört kilometre. Fakat evet. <clears throat> O oteller olsun ya da bir takım restoranlarla birleşmek üzere yollar çok yakın, açık ama e, yerleşim merkezimiz yok. En son noktamız Sorgun e, mahallemiz oluyor değil mi? Onu da vatandaşlarımız bilsinler ne demek istediğimizi anlamaları açısından.
Aynen. Şimdi e, bütün hayalimiz bölgemizdeki turizm hareketini, turizm sirkülasyonunu az önce bahsettiğim on sekiz bin esnafımız adına bir takım e, arayışların içindeyiz. Bunda yine önemsediğimiz, ekibimin ve benim önemsediğimiz bu kabul ediliyor.
Evet.
Manavgat'ın tamamen deniz kenarında olmaması. Kıyı bantlarımız var bize ait ama kent olarak deniz kenarında değiliz.
Evet.
Bütün hayalimiz Manavgat'ı denizle buluşturabilmek.
Buluşturmak. Evet.
Bunda da e, ciddi hazırlıklarımız var, proje çalışmalarımız var. Profesyonel gözlerden katkı almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Manavgat'ın e, tek şansı diye düşünüyorum. Kum mevkimiz denen bir bölgemiz var.
Evet.
üç bin dönüme yakın bir arazimiz var. Belediyenin de mülkiyetlerinin, tabii belediyenin de mülkiyetlerinin olduğu bir alan.
Boş bir alan değil mi şu anda?
Ee, ırmağımızın denize döküldüğü muhteşem doğa güzellikleriyle iç içe bir bölge.
Evet.
Ee, bu bölgeyi turizme kazandırmak. Dolayısıyla o bölgenin vasıtasıyla e, ırmak, deniz, Manavgat, turizm bu, bu üçgeni sağlayabilme adına o bölgenin hayata geçmesi gerekiyor.
Ne gibi böyle kaba taslak söylerseniz ne gibi şeyler planlanıyor kum mevkiinde?
Şimdi o bölgeyi, o bölgeyi bir profesyonel ellerle katkı alarak hayata geçirdiğimiz takdirde orada e, mesela turizm bir mevsim burada bitiyor.
Evet.
dört ay, beş ay e, tamamen tesislerimizin büyük bir kısmı kapalı.
Hı hı.
Bunu e, canlandırabilmenin, on iki aya yayabilmenin arayışı içinde hem bölgesel e, idareciler hem tesis sahiplerimiz. Bunun en büyük e, yöntemlerinden bir tanesi kültür turizmidir.
Hı hı.
E, kongre turizmidir, spor turizmidir, sağlık turizmidir.
Evet.
Bunları e, konuşlandırabilme adına yeterli yerlerimiz var bizim. Bunlar on iki aya turizmi yayabilmeniz adına, kışın da burada turisti e, görebilme, e, Manavgat'a kazandırabilme adına çok önemli faktörler diye düşünüyorum ben.
Evet, barındırmak için. Evet.
E,
Sizin seçim Kızılağaç, Sorgun ve Manavgat üçgeninde turizmi e, tamamen şehirine e, dönüştürmek, kentle bütünleştirme çabanız vardı değil mi?
kentle bütünleştirebilme kesinlikle var. O devam ediyor hala o çalışmaları.
Evet.
Şimdi şunu önemsiyorum Cengizhan Bey. Ee, her konunun kendi uzmanları vardır. Bu hayalimiz ama bunu gerçekleştirebilmek adına biz profesyonel e, konuda tabii ki almak zorundayız.
Katkı alıyorsunuz değil mi yani? Düşünce alıyorsunuz mutlaka, mutlaka.
Çünkü yapacağınız en ufak bir yanlış adım bir bölgenin tıkayacaktır.
Evet, evet. Bir daha geriye dönüşü de olmayacaktır.
Çözülmeyecek noktalara taşıyacaktır.
Evet, evet.
Ondan dolayı acele etmeden, bir önemli bir adımdır bu.
Tabii ki.
Acele etmeden hareket etmeye çalışıyoruz. Ciddi bir hazırlığımız da var ama bu konuda.
Demin on iki aydan bahsetmiştiniz. on iki aya yaymakla ilgili biraz daha detaylandırırsak neler yapabiliriz Manavgat olarak?
Mesela Cengizhan Bey, bunu hayata geçirdiğiniz takdirde Manavgat ölçeğinde Manavgat'ı biraz daha turistin seveceği hale getirebilme adına ciddi hazırlıklar var. Irmak kenarı düzenlemelerimiz var. İnsanların, turistlerimizin orada çok rahat, hoş vakit geçirebileceği yerler olgunlaştırma çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı, hı hı.
Onun yanı sıra turizme yönelik daha önceleri de yaptık, bunu devam ettireceğiz. Festivallerimiz var.
Hı hı.
Turiste yönelik, otellerimizdeki insanlarımıza yönelik hazırlıklarımız var.
Evet.
Mesela bir ha, bir motosiklet festivali dünyanın birçok ülkesine duyurduk bunu ve katılımlar oldu.
Bir motosiklet festivali yapıldı.
Birçok ülkeden e, gelip bu festivalimizde bizlerle beraber o süreci yaşayan, tadan insanlarımız oldu ki bu sene, sene de devam edeceğiz. O kat kat da artacağı kanaatindeyim ben.
Uluslararası boyutta düşünüyoruz değil mi bunları?
Tabii ki ulusal bazda, uluslararası bazda düşünüyoruz.
Değil mi?
O e, onda da profesyonel destek alıyoruz mutlaka.
Evet, tabii ki.
E, geçmiş dönemde bunun örneğini sergiledik. Her süreçte eksiklerimizi de görerek bunu biraz daha bölgeye katkı yapacak, bölge turizmine artı getirecek şekilde de düzenlemeye çalışıyoruz. Bir şeyi yaptık mesela, bakın yine artı getirecektir.
Hı hı.
Bu Boğaz Otel denen bir mevkimiz var. Ee, bir doğa harikası bir yerimiz.
Evet.
Kamp turizmi on iki aya katkı yapabilir diye bir kamp turizmini hayata geçirme, karavan turizmini hayata geçirebilme adına çok güzel bir hazırlık yaptık orada.
Onu çok özlediğimi size e, söyleyebilir miyim? Kamp turizmini, çantanızı alacaksınız, çadırınızı alacaksınız ve çok özgürce yaşayacaksınız. Çok değişik bir konsept ve benim de çok hoşuma gitti. Tatil tarzıdır.
Hazırladığımız yerin inan Türkiye'de örneği yok.
Müthiş bir şey olur.
Hazırlanış itibariyle, konsepti itibariyle, doğa güzelliği itibariyle hiç örneği yok. Yani insanlarımızı buraya davet ediyoruz. Mutlaka Manavgat'ı bizlerle beraber yaşasınlar diyoruz.
Evet, müthiş bir düşünce.
Evet.
Umarım kısa zamanda gerçekleşir o düşünce.
Mutlaka, mutlaka. Çok kısa zamanda e, halkımızla bunları paylaşacağız. E, hareket edeceğiz.
Evet. Ee, şimdi Manavgat aslında çok büyük, hacimli, hem ekonomik açıdan hem nüfus e, potansiyeliyle. Her şeyimizde çok iyiyiz. E, demin bahsettiğiniz ırmağın, denizin, tarihin, güneşin, her şeyin olduğu e, yerlerden birisi. Ama Manavgat isminin Türkiye'de uluslararası boyutta da çok fazla öne çıkmadığını ben zaman zaman düşünürüm. Neden Manavgat ismi hala e, insanların kafasına öncelikle gelmiyor? Bazı yerlerin ismini vermek istemiyorum ama Manavgat çok daha büyük hacimli olmasına rağmen zaman zaman bu sıkıntıyı yaşarız.
Ne yapabiliriz Manavgat'ın tanınması açısından, bu değerlerimizi insanlara iletmek açısından neler yapabiliriz?
Cengizhan Bey, tabii o bağlamda bölgesel bir çalışmamız var bizim. Ee, bu çalışma nedir? Ee, uluslararası fuarlarda Manavgat tanıtılıyor.
Evet.
Manavgat'ın turizm merkezleri var. Kızılağaç bölgemiz var, Sorgun var, Side var, Kumköy, Çolaklı mevkilerimiz var. Her biri turizm beldesi olan yurt dışındaki fuarlarımızda, tanıtım fuarlarında her bölge kendi adına standlar açıyordu.
Evet. Evet.
Kendi standlarını olgunlaştırıyor. Bölgesel tanıtımlar yapılıyordu ama yine valiliğimizin önderliğinde Antalya Tanıtım A Ş diye bir çatı altında bunun birleştirildiği görüldü.
Anladım. Evet.
İyi de bir mesafe kat edildi. Ciddi bir mesafe kat edildi. Bir merkezden, bir merkezden daha profesyonelce bir çatı altında, Antalya çatısı altında bunun devam etmesi gerektiği, profesyonelce bu tanıtımın yapıldığı noktada bir hazırlık yapıldı.
Hı hı.
Şirket e, neticelendi. Şirketin yapıldı.
Hı hı.
E, tabii tabii bütün Antalya ölçeğindeki beldeler, beldeler ve ilçelerimiz tamamen bu e, A Ş'nin içinde.
Buna tüm ilçeler katılacak mı? Beldeler ve ilçeler diyelim. Yapının içerisinde. Evet. Hissedar mı olacağız?
E, tabii hisse, hisse alıyorsunuz. Bölgenizin potansiyeli itibariyle, hareketi itibariyle bu şirketten hisse alıyorsunuz.
Evet.
Bir çatı altında bu gittiğiniz ağırlığınızın daha farklı olması adına, e, ne bileyim tanıtımınızın daha güçlü olması adına bir bütünde bunun değerlendirilmesi gerektiğine doğru da bir hareketti. Bugüne kadar olması gereken bir çalışmaydı. Bu bir de şunu getiriyor. E, bildiğim kadarıyla en son aldığım rakamlarda bir buçuk milyon euro gibi Cengizhan Bey bir rakam var.
Hı hı.
Tanıtım organize edildiği takdirde bir buçuk milyon euro. Bu birlikte hareket edildiği takdirde bu rakam yarıya inecektir. Öyle de bir artısı var.
Evet, son derece önemli.
Yani bir ciddi bir adım önemsiyoruz bunu.
Hem ekonomik açıdan da katkısı olacak.
Bütün bölge, Antalya, merkez ve ilçelerimiz bu tanıtım A Ş'yi önemsiyor. Bu dönemde bunun meyvesini illaki göreceğiz diye umut ediyorum.
Ee, Manavgat'ın e, doğal yapısıyla her şeyle çok güzel. Bir de şehircilik konusunda da beklentileri olan bir Manavgat. Şimdiye kadar e, ilçe düzeyine ya da gelişmiş bir ilçe düzeyine kadar geldik. Ama bundan sonra biraz kabuk değişimi bekliyor Manavgatlılar, e, Manavgat'ta yaşayan insanlar. Neler düşünüyorsunuz proje kapsamında, e, neler söyleyebilirsiniz?
Cengizhan Bey, biz tabii bu heyecanla görev aldık. E, Manavgat'ın eksiklerini çok iyi gözlemledik.
Tahliller yaptık bu doğrultuda.
Değişim dediniz, hiç unutmuyorum.
Tabii değişim diyerek geldik.
Evet, başladınız.
Onun hala üstündeyim. Hiç geri adım atmış da değiliz.
Evet.
E, Manavgat koca bir kent ama her kentin olduğu gibi Manavgat'ın da ciddi eksiklikleri var, noksanlıkları var. Çok hızlı büyüyoruz.
Evet.
Bu büyümeye belli ölçüde ayak uydurmamız gerekir. Bu büyümeyle yenilenmenin peşinde olmamız gerekir.
Değil mi? Dengesini kurmamız gerekiyor değil mi? Evet.
Dengeyi kurmamız gerekir.
Evet.
Bu noktada eksiklerimiz var. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Bakın.